Ve geldik beşinci testimize. Hazırsan başlayalım. Birinci soru. Aşağıda bazı nöron çeşitleri ve görevleri verilmiştir. Bu nöronlar ve görevleriyle ilgili eşleştirmelerden hangisi doğrudur diyor. Şimdi X diyor ki reseptördeki uyarıları alır. Uyarıları kim alıyordu hatırla? Reseptör alıyordu, kime veriyordu? Duyu nöronuna. O zaman iki X olacak büyük olasılıkla. Ee, Y'ye bakıyorum şimdi. Efektör organı uyarıyı iletir. Z de merkezi sinir sisteminde yer alır. Zaten merkezi sinir sisteminde yer alan bir tane nöron grubumuz var. Onlar da ara nöronlar. Laps diye birinde Z olduğunu bulduk. Zaten efektör organı uyarıyı iletiyorsa o zaman da motor nörondur. Çünkü sıralama nasıldı? Reseptör, duyu nöronu, ara nöron, motor nöron, efektör organdı. Aynen. Bu durumda cevabımız bir Z, evet, Edirne olmuş oluyor. Geldik ikinci soruya. Omurilik soğanı aşağıdaki beynin kısımlarından hangisinde bulunur? Omurilik soğanının yerini hatırlıyor musun? Beyincik, omurilik soğanı ve pons. Bu üçlü arka beyinde yer alıyordu hatırlarsan. Diğerleri zaten değil, geçiyorum. Üçüncü sorumuza geldik. Üç tane davranış verilmiş bize. Diyor ki bunlardan hangilerinin gerçekleştirilmesi sırasında merkezi sinir sistemi içinde yer alan beyin kabuğunun etkisi görülmez? Beyin kabuğu neydi? Uç beyin ya da serebral korteks, hatırlıyorsun değil mi? Şimdi birinciye bakalım. Doktorun diz kapağımıza vurmasıyla bacağımızın ileri doğru fırlaması. A. Bu zaten reflekstir. Omurilikle alakalıdır. İkinci öncüle bakalım şimdi. Sıcak çaydanlığa dokununca elin geri çekilmesi. Hmm, sıcağa dokundum, elim yandı, geri çektim. Bu da bir reflekstir değil mi? Bu da omurilikle alakalı bir durum yani. Üçe baktım. Sevdiğimiz müzik eşliğinde dans etme sırasında yapılan hatayı düzeltme. Hmm, bir şeyi ilk önce beynimizle öğreniyorduk hatırlarsan. Sonra bu alışkanlık haline geldiğinde omurilik tarafından yapılıyordu. Ama burada bir hatayı fark edersek bunu düzeltme kısmı gene beyinle hallediliyordu. O zaman bu uç beyinle alakalıdır diyebilirim. Ama bana diyor ki hangisi merkezi sinir sistemi içine yer alan beyin kabuğunun etkisi, yani cevabımız bir ve iki olacak diyorum. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki şekilde memeli bir hayvanın beyin lobları gösterilmiştir. Buna göre numaralı yapılarla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Bir numaralı yapı ön lob yani frontal lobdur demiş. Doğru. Bire baktın. Burası frontal lob. Yani ön lob. <laughs> Ön gibi oldu. Ee, mesela dörde baktın. Burada ne görüyorsun? Oksipital lob.
Yani arka. Ee, şuradaki üçe baktım. üç nedir? Temporal lobdur. Yani şakak lobları. Şuraya yazayım mı? Şu ikiye baktım. Bu da nedir? Parietaldir. Yani yan loblardır diyorum. Şimdi buna göre hangisi yanlıştır diyor. Bir numaralı yapı ön lob yani frontal lobtur. Evet, bire baktım frontal yani ön doğru. İki numaralı yapı dokunma, tat alma, okuma ve yazma becerilerini kontrol eder diyor. Evet, parietal lobun görevi bunlar da hatırlarsan. Üç numaralı yapı şakak lobu yani temporal lobtur demiş. Aynen öyle. Dört numaralı yapı görsel yorumlamayı sağlar. Bu da doğru. Oksipital lob arkada, arka lobumuz direkt görmeyle alakalı olan kısımdı. üç numaralı yapı boyut, şekil ve renkleri ayırt etmeyi sağlar demiş. Soru kesilmiş ama bu şekilde ayırt etmeyi sağlar diyor demek ki. Hayır, üç numaralı yapıya baktığın zaman neler var orada? Dili anlama var, sınıflandırma var, bilgi edinme var, işte hafıza kontrolü var, e, duygu var, koklama var, öğrenme var, duyguların denetimi var. Bunların hepsi üç numaralı yapıyla alakalı ama yapı, boyut ve şekil ve renkleri birbirinden ayırt etmek üç numaralı yapının görevi değildir. Cevabımız Edirne. Geldik beşinci sorumuza. Aşağıda omurilikte meydana gelen bazı uyarı aktarımı ve kullanılan yollar şematize edilerek numaralandırılmış. Buna göre diyor hangisi doğrudur? Şimdi birinci öncüle baktım. Diyor ki birden iki geçiş sıralaması, bir iki nerede? Şurada. Şuradan giriyor, buradan çıkıyor. Diz kapağı refleksi olup iki nöronlu bir yaydır. Birey sağ diz kapağına vurulduğunda sağ ayağını kaldırır. Bak zaten sağdan girmiş. Bak bir tane burada şurada bir nöron var, görüyor musun? Hop geçtim üstünden. Bir tane de şurada bir nöron var. Yani evet, bu iki nöronlu bir yaydır ve bireyin sağ diz kapağına vurursan sağ diz kapağı refleksini alırsın. Zaten omurilikte meydana gelen kısmı göstermiş. İkiye baktım. üç, dört, beş geçiş sıralaması. Bakıyorum şuradan üç gelmiş. Ha, dört var ortada ve beş geçiş sıralaması. üç nöronlu bir refleks yayı olup sol elin sıcak bir cisme dokunmasıyla sol elin çekilmesi olayı olabilir. Olabilir sol tarafta çünkü. Bu da refleksif bir olaydır. üç tane nöronludur. Görüyorsun bak. Şurada bir tane baş var. Hop bir. Şurada ikincisi var. Şurada da üçüncüsü var gördün. O yüzden bunu da kabul ettim. Üçüncü öncüle bakalım şimdi. Her iki durumda kalıtsal reflekstir demiş. Evet, her iki durumda da kalıtsal bir refleks, refleks durumu söz konusu. Ee, yani sonradan kazanılmış bir refleks olsaydı mesela limonun düşündüğümüzde ağzımızın ekşimesi gibi düşünebilirsin. Limonu nasıldı? Tadına bir kere bakmış olman lazımdı ki e, limon dendiği zaman buraların acıyabilsin. Ama buraya baktığın zaman bir tanesi diz kapağı refleksi, zaten kalıtsal, bunu hemen bulursun. İkinciye de baktığın zaman e, sol eli sıcak bir cisme dokunuyor ve yanıyor, çekiyorsun o sırada. Bu da aslında bir nevi kalıtsal bir reflekstir diyebilirim.
E, dört. Bireyin sağ tarafına verilen bir uyarıda duyu nöronları omuriliğe ventral kökten girer demiş. Hiçbir zaman duyu nöronları ventral kökten girmez. Her zaman dorsal kökten girecektir. İster sağ taraftan gelsin, ister sol, bak hep sırttan girer. Burada da hep sırttan girer. O yüzden bu yanlış, cevabımız Denizli olacak. Geldik altıncı sorumuza. Somatik sinirleri inhibe eden bir insanda bu durumlardan hangisinin görülmesi beklenmez demiş. Şimdi kalp atışının normale dönmesi. Ya şimdi somatik sinir deyince aklına ne geliyor? İstemli çalışan, istemli kontrol edilen sinirler geliyor. E doğal olarak somatik sinirleri inhibe edildiyse istemli çalışan kaslar görevini yerine getiremeyecek. Kalp atışı, kalp istemli değil ki. Kalp hanım çok yoruldunuz, bugün birazcık dinleniniz dediğinizde duruyor mu? Durmuyor çünkü kalp istemsiz çalışıyor. Aydınlıkta göz bebeklerin küçülmesi. Göz bebeklerini de biz ayarlayamayız. Göz bebeğinin büyük küçülmesi orta beyinle gerçekleşen bir refleks hatırlarsan. Görme, duyma refleksleri orada oluyordu. Midenin peristaltik hareketinin artma. Midenin ne kadar hareket yapacağını, ne kadar yapmayacağını, vallahi bunu arttırıp arttırmayacağını biz karar veremeyiz. O yüzden bunda da görülmesi beklenmez. Bence bu durumda cevap Edirne olmalı. Geldik yedinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi uç beynin özellikleri yer arasında yer almaz demiş. Ay, konuşamadım bir türlü. Uç beyin deyince aklına ne geliyor? Beyin kabuğu ya da serebral korteks. Yes. İki yarım küreden oluşur mu? Oluşur. İstemli hareketleri kontrol eder mi? Yes. Hipofiz bezinin çalışmasını düzenler. Hmm. Hipofiz bezini hipotalamus düzenliyor. Uç beyin kimsenin çalışmasını denetlemiyor valla. Hafıza, zeka, konuşma, yazma, okuma, bunların hepsini yine uç beyin yapıyordu değil mi? Bilinç falan. Evet, hafıza, zeka gibi olayları da yönetir. Dış kısmında nöronların gövdeleri bulunur. Bulunur, niye bulunmasın? Zaten nöron gövdesi bulunduğuna göre dış kısmında, o zaman dış kısmında boz madde var demek istiyor. Zaten ne demiştik? Beyinle ilgili karşına ne gelirse gelsin dışta boz madde, içte ak madde diyeceksin. Ama eğer omurilikle ilgili bir şey gelirse, ki zaten iki şey gelebilir, omurilik ve omurilik soğanı, onda da dışta ak madde, içte boz madde olacak. Çünkü omurilik ve omurilik soğanı çok hızlı e, reflektif hareketlerden sorumlu olduğu için o yüzden e, dışta ak madde oluyordu. Burada dış, dış kısmında boz madde olmuş olması çok normal. O yüzden cevabımız Ceyhan diyorum. Geçtim. Geldik sekizinci sorumuza. Eline iğne batan bir insanın önce elini çekip acıyı daha sonra hissetmesi hangisiyle açıklanabilir demiş. Aslında ben bundan bahsetmiştim, hatırlıyor musunuz? Daha önceden etkinliklerde bahsetmiştim, evet. Ee, yine de Şimdi tekrar anlatacağım. Şimdi eline iğne batan bir kişi önce elini çekiyor, acıyı daha sonradan hissediyor. Çünkü elini çekme kısmı omurilikle gerçekleştirdiği bir kısım. Ve reflektif olan kısmı. Omurilikten sonra bunu bazı ara nöronlar beyne götürüyor. Beyindeki acı merkezi devreye giriyor ve acı sonradan gelmiş oluyor. Sebebi bu. Bakalım şimdi. Duyu nöronlarının uyarıyı önce omuriliğe iletmesi, yes. Omurilikte oluşan cevabın motor nöronlarla efektör organı olan kaslara iletmesi. Evet, omurilikteki cevap motor nöronlarla efektör organına, organ olan kaslara iletiliyor. Bu da doğru. O yüzden hemen hissediyor. Omurilikteki bazı ara nöronların beyne bilgiyi daha sonra iletmesi. Aynen öyle. Az önce bundan bahsettik zaten. Bu durumda cevabımız Edirne. Geldim dokuzuncu sorumuza. Duyu nöronları tahrip olmuş bir kişinin eli yandığında hangileri gözükebilir? Şimdi reseptör uyarıyı aldı. Duyu nöronuna verdi. Duyu nöronu bunu alıp ara nörona götüremiyor. Ara nöron değerlendiremiyor. Motor nörona cevap verememiş oluyor. Motor nörondan da geri bir tepki gitmiyor. Dolayısıyla hatırlıyor musun lokal anestezi demiştik. Aa, doktor geliyordu, dişimize uyuşturucu morfini sıkıyordu. Orada kesiyor, biçiyor, kazı çalışması yapıyor ve hiçbir şey hissetmiyoruz. Onun gibi. Sıcaklık artışını hissetmez. Evet, hissetmez. Elini oynatabilir. Oynatabilir, sıkıntı yok. Sadece orası kanasa bile kanadığını e, görmeden hissetmez. Öyle söyleyeyim. Acıdığını hissetmez orada. Elini oynatabilir. Ara nöronlara bilgi aktarılmaz. E, aynen aktarılmaz. O yüzden zaten acısını da hissetmiyor. Cevabımız Edirne. Umarım anlatabilmişimdir. Ve geldik onuncu sorumuza. Aşağıdaki şekil merkezi sinir sisteminin farklı bölümlerine farklı uyartıları ve bu uyartıların verildiği nöronların eşiklerini gösteriyormuş. Şekle bir bakmak istiyorum. Uyartının şiddeti bu kadarmış bak. Hmm. Ama tabii ben bunu sileyim çünkü soruyu görmemizi engelliyor. Ama e, nöronların eşik değerleri bak daha yüksek. Hmm. Hele omuriliğin eşik değeri aşırı yüksek. Oo. Uyartının şiddeti büyük olasılıkla yetersiz kalacak. Burada beyin korteksinde gerçekleşen bir olay sıkıntısız olabilir gibi duruyor. Bakalım bir soruya. Bu uyartının verildiği bireyde gözlenecek davranışlar için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi iç kulaktan gelen bilgileri değerlendirerek dengeyi sağlayabilir. Denge deyince aklına ne geliyor? Beyincik. Ha evet bak beyincik de uyartı şiddetiyle eşmiş. O zaman sağlayabilir. Çünkü beyincik e, uyartı şiddetiyle nöronun eşik değeri aynı şeyde olduğu için uyartıyı alacaktır. Bu yüzden de dengeyle sağlayabilir. Sıkıntı yok. Şimdi B'de demiş ki görüntü oluşumu gerçekleşebilir. Şimdi görüntünün oluşabilmesi için önce talamus, hatırlıyor musun?
Koku hariç dört duyu organından gelen uyartıları topluyordu onları bir. Sonra uç beyne aktarıyordu. Görme, koku olmadığına göre tamam. O zaman talamustan geçmesi lazım. Ama şimdi talamus nöronlarının eşik değeri çok yüksek ve uyartının şiddeti çok düşük kalıyor. Dolayısıyla talamusa uyarı iletilmemiş oluyor. O yüzden görüntü gerçekleşemez. Ama diğerlerine de bakacağım yine de. Besinlerin kokusunu alabilir. Evet, koku talamusa uğramıyor ki. Direkt uç beyne gidebilir bu durumda. Beyin korteksine gidebilir yani. O zaman beyin korteksi de uyartının şiddeti beyin korteksi nöronlarının eşik değerinden daha yüksek olduğu için o zaman alır, kokuyu da alabilir. Alışkanlık davranışlarını gerçekleştiremez. Omurilik dedim ya az önce, uyartının şiddeti acayip yüksek. Ee, omurilik nöron, <laughs> çok özür dilerim. Ee, omurilik nöronlarının eşik değerleri acayip yüksek ama e, alışkanlık davranışlarının uyartı şiddeti çok daha düşük kalıyor. O yüzden omuriliğe uyartı gitmemiş oluyor. O yüzden gerçekleşemez. Öksürme, kusma gibi reflekslerde sorun ortaya çıkar. Bu da omurilik soğanı, aynı mantık. Omurilik soğanının nöronlarının eşik değeri çok yüksek ama öksürme, kusma gibi reflekslerin uyartı şiddeti çok düşükmüş bu durumda. Ve e, o yüzden sorun çıkar. Doğru cevap Edirne. Umarım anlatabilmişimdir. Geçiyorum. Geldim son sorumuz olan on birinci sorumuza, hem de iki bin on bir L Y S sorusu. İnsanda beyin kabuğunun motorik merkezinde el, ayak, yüz ve benzerinin temsil ettiği alanın büyüklüğü birbirinden farklıdır. Evet. Bu alanların büyüklüğünün birbirinden farklı olması kural olarak aşağıdakilerden hangisiyle ilişkilidir? A. Uyarılan vücut bölgesinin büyüklüğüyle hiç alakası yok. Bak bunu şöyle anlatabilirim sana. Bazı bölgelerimiz daha hassastır. Bazı bölgelerimizden çok çabuk gıdıklanırız ama bazı bölgelerimiz daha duyarsızdır. Ee, o yüzden ondan o kadar çabuk gıdıklanmayız. Ya da elimizi sıcak suyun altına sokarız. Elimiz yanmaz ama bedenimizi aynı sıcak suyun altına <laughs> soktuğumuzda o deriz çok sıcak, haşlandım galiba. Bedenimize çok sıcak gelir o su. Elimize normal gelen su. Çünkü elimizdeki almaçların yoğunluğu farklı. Aynı şekilde koltuk altımızdaki almaçların yoğunluğu. Neden insanların ateşine işte koltuk altından ya da kasık bölgesinden bakıyorlar? Çünkü oradaki almaçların sayısı ve yoğunluğu farklı olduğu için daha çabuk hissediliyor yani. Olay bu aslında. A. Uyarıların vücut bölgesinin büyüklüğüyle hiçbir alakası yok bir kere. B. Bu alana gelen uyarıların şiddetinin büyüklüğüyle, bununla da alakası yok. Sen hepsine aynı şiddette uyarı versen de hepsinin sana verdiği tepki farklı olacak. Bu alana gönderilen duyu almaçlarının uyarılma şekliyle, hayır, aynı uyarılma şekliyle vücudunun neresine, yani eline de ayağına da yüzüne de döndürürsen aldığın tepki hepsinde farklı olacak. Uyaranın cinsiyle, yine söylüyorum, uyaranın cinsi aynı olsa yine aynı farklı tepkiler alacaksın hepsinden. Bu bölgeye uyarı gönderen duyu almaçlarının sayısı ve yoğunluğuyla aynen, cevap da tam olarak bu. Umarım anlamışsındır. Bu testi de böylece bitirdik.